Yeni bir gün, yeni bir işlemek. Biliyorsunuz motorumuzu toplamıştık. Şimdi bugün ise senteye alma vakti. Bugün senteye alacağız. Senteye almadan önce malzemelerimizi temizliyoruz. Gördüğünüz gibi parçalarını, bu vanos setleri, dişleri vesairesi. Yeni zincir takımımız, vanosun da zincir takımı, her şeyi. Sonra şunu gördük. Bunu böyle direkt çıktığını gördüm ben. Sonra baktık ki içindeki civatamız kırılmış. Vanos'u da dağıttım komple. Vanos'un da bayağı bir pislik çıktı içinden. Yağ artık biraz katranlaşmış. Onları da yenileyeceğiz, toplayacağız. Tamir takımımızı alıyoruz. Bunlar satılıyor. Tamir takımımız ile toplayalım. Daha rahat olsun. Cetvelle vesaire de olur şu arka taraflardan ama olsun. Biz yine kitabına göre yapalım bütün her şeyi. İlk olarak her zaman alt taraftan kilitliyoruz. Önce şurasını, sonrasında üst taraflarını. O yüzden yaparken anlatacağım. Hadi bakalım. Şimdi ilk, ilk olarak her zaman bir e, aracın triggerini ayarlarken krankımızı senteye alıyoruz. Krankımızı şuradan zaten çiziliyor kendisi. O T değeri var. Krank çarkın üzerinde. Şurada da bir çentiği var. Çentiğinden yerine getiriyoruz. Tabii biz garanti olsun diye ölü noktamızı saat ile bulalım. Suat abi az bir gelsene ya. Bunu buradan çevireceğiz de. Olmadı şu beyza tut be. Ben de şuradan zincir tutayım. Ben krank kastan çevireceğim işte. Heh, heh, bekle tamam.
Tam O T'nin ortasını mı getireyim?
Aynen tamam. Heh, tamam dur düştü. Geri çek. Tamam ileri gel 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 çok az daha tık tık ufak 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 ufak. Ufak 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 ufak. Tamam. Evet şimdi şunu söyleyelim. Farklı bir şey var durum. Şu an her şeyi ölü noktaya getirdik yani T D C'ye. Yalnız şu var. Diyorum ama bu motor çok karışık bir motor. Yani çok karıştırmışlar Bulgar'da. Pistonun kolu, krankı vesaire her şey farklıydı. Biliyorsunuz nelerle uğraştık. Sonrasında ölü noktaya alan trigger'e zincir setimizi ayarlamaya çalışırken şunu gördük. Egzoz, e, egzantriğimiz bile farklıydı. Bu da ne demek oluyor? Egzozu hiçbir şekilde senteye alınmıyor. Yani standart bir şekilde yapan artık Bulgar'daki e, meslektaşlarımız, ustalarımız diyeyim yani ne diyeyim artık. Böyle yapmış. Bir de e, hangi egzantri olduğunu e, görmeyelim diye adamlar şeyde tıraşlamışlar. Üzerindeki numaraları sadece o bilgi onlarda kalsın diye. Tabi yer mi? Yemez tabi. Biz gittik hepsini araştırdım, ölçtük, biçtik kumpasla, mikrometrenin şeyleriyle. Ona göre egzantriğimizin ne olduğunu bulduk. Şimdi ona göre ayarlarını yapacağım. Yalnız şöyle ayarını yaparken bu sefer standart bir M elliye göre ayarını yapmayacağız. Egzantrik açısı vesairesi olarak normal kendi kamların derecesine göre bunları yapacağız ki aracımızın yine sentesi dönsün. Diyeceksiniz ki niye o zaman gidip de standarta takmıyorsun? Bu egzantrik lift değerleri çok uzun olduğu için, yani M elliye göre en uzun hatta lift değeri, aracın üstleri çok canlı gidecek ki zaten öyleydi yani o son gidişinde E, Musti hep diyordu yani o ne gidiyordu diye araba. Üstler çünkü çok canlı, çok soluksuz dönüyor bu şekilde. Buna göre de toplayacağız artık. Hadi bakalım. İlk iş alt tarafımızı ölü noktaya aldık. Kontrol ettik komparatörümüze garanti olsun diye. Emme tarafımızın kitleme aparatını taktık. Şimdi egzozu takamayacağız. Egzozu da bu şekilde ben şeylerini ayarladım. Ona göre de şimdi zincirimizi takıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi eskisini takıyoruz. Yenisi de var. Maksat şeyin gerginliği olsun triggerin. Sonrasında pimçek bomba atımızı takıyoruz. Yani zincirin üst gergisini, altını taktık. Yani şu an şu an trigger tamam. Yani alt taraf ölü noktada, üstler ölü noktalarda. Zincirimizi gerdik. Zincirimizin gergi şeyi de burada kabaca böyle şu an sıkılı. Yani şu an baktığınızda triggerimiz tamam. Şimdi ise e, buradaki egzantrikle diğerini, yani egzozla emmeyi birbirine birleştiren vanos setini kurmaya geldi. O yüzden alttaki zincir gergimizi yenisini taktık. Şimdi üstteki diğer yenisini takıyoruz. Yeni zincirimiz sıfır. Şöyle hemen tespih sallar gibi salladım. Bu e, Vanos'un dişlisi. Bu da e, egzoz egzantriğin dişlisi. Bunları şimdi bu şekilde takacağız. Şöyle. Bu şekilde böyle takılacak. Bunları takarken de şimdi böyle kafamıza göre takmayacağız. Her birinin eşit olmasını ayarlayacağız. Bunu bir takayım, ona göre söyleyeceğim size. Buradaki yani tek başına bir pul şöyle iki tane kasnağı birleştireceğiz. Bunlar böyle oynayabilecek. Bakın egzantrik dönmeden bunlar böyle variable şekilde oynayabilecek. O yüzden böyle ortaya getiriyoruz. Bunları şu an bu pulu takacağım. Böyle E on tarzı bir civatası vesairesi var. Somununa takıyoruz. Sonrasında böyle üç tane diskimiz var. Bundan fırlatıp milleti yakalayacağız. Bunları takıyoruz. Tek tek takmamız gerekiyor. Önce bunu böyle geçiyoruz bu taraftan. Şu şekilde. Hop. Sonrasında şu kaçıklı olanı takıyoruz. Sonrasında da diğeri. Şimdi torkumuzu takıyoruz. Tork aletimizi. Şimdi vanosu topladık. Vanos'un contalarını vesairesini taktık. Vanosumuzu geçireceğiz. Gördüğünüz gibi çıkır çıkır. on numara beş yıldız. Şimdi vanos kapağımızı taktık. Sent aparatlarının her şeyini çıkardık. Şimdi motorumuzu bir çeviriyoruz. Sentede olup olmadığını görelim hep birlikte. <laughs> Her şey yerli yerindeymiş demek ki.
Alttan ölü noktamızı aldık. Üstten de e, M M'deki e, kitlemeyi takıyoruz şimdilik. Bakın. Tabii girerse. Heh. Tamam. Şöyle görebilirsiniz. Artık motorumuz tamamdır. Buraya bir yeni bir güncelleme çekelim. Ee, biliyorsunuz siz bir on saniye önce, on beş saniye önce, belki bir dakika önce bu motorun toplanmasını izlediniz, triggerini vesairesini. Ama birkaç gündür uğraştığımız bir şey vardı. Vanos'u istediğim gibi çalıştıramıyorduk. Neler neler denedik. En son hatta şöyle göstereyim. Böyle aparatlar yaptım Vanos'u istediğim gibi çalıştırmak için. E, Vanos'umuz ne yazık ki hiçbir şekilde çalışmadı. İçini dağıttık, ettik, topladık. Baştan her şeyini yaptık. E, hiçbir şekilde çalışmadı. Bu, su, bu yüzden de buraları belki yirmi kere söktük. Hani bu iki tarafta bir hata vardır vesaire vardı, hiçbir şey yok. Her şey sonuçta kitabına göre yaptık ama değil mi, gözümüzde görmediğimiz kesin bir yerde bir ufak bir e, ince bir ayrıntı var dedik hani. Sonra baktık ki vanosumuzun kendi iç mekanizması, yani o-ring takımları vesaireleri iyice artık yıpranmış. Yani şöyle oluyordu. İçeri e, vanos devreye girse de çekmiyordu. Mesela çekse de bir daha da hiçbir şekilde e, gitmiyordu yani ileri devreye girmediği için de bu, bu sefer ne oluyor? Arabada sıkıntı çıkardı yani daha sonra e, bir işlerin devamında. E, bunu test etmek için diyorum ya, iyicene birkaç gün boyunca uğraştık. Şimdi o yüzden baştan bunu toplayacağız. Hep birlikte bir daha görürüz, göreceğiz. İlk iş zaten aracımız O T'deyken arka taraftan kilitledik. Tabii egzoz tarafımızı kilitleyemiyoruz. Egzantriklerimiz farklı olduğu için M M'yi kilitleyebiliyorsunuz. Bunları en bu tarafa takıyoruz. Sonra hemen ilk önce bir plakamızı, sonra ikinci konikli olanı, sonrasında üçüncü plakamızı ve biraz da dereotu koyarsanız tadından yenmez. Sonra pullarımızı takıyoruz. Pul diyorum pardon, somunlarımızı. Sonrasında bunu bu tarafa çekerek bunları ilk önce tatlı sıkı boşluğunu alıyoruz. Diğer tarafı hemen bu şekilde takıyoruz. Tek vanos çok zor bir şey değil. Mantığı bildikten sonra hepsi çok basit geliyor. Sadece çalışma yapısını, çalışma mantığını bilin. Geri kalanı direkt zaten gözünüzle toplarsınız. Ben hani kitleme aparatları var diye takıyorum. Olmasa da bunları toplardım yani. Ee, burasını şu an sıkmıyoruz. Niye? Taktıktan sonra sıkacağız. Şimdi vanosumuzu takıyoruz. Kendi cıvata delikleri var. Kendisini karşılıyoruz.
Evet. Somunlarımızı takıyoruz tekrardan. Şimdi diyeceksiniz niye buradaki kapakları açıp bunları sıkmadınız diye. Çünkü egzantrik farklı olduğu için denk gelmiyor. Çevirirsek de e, kaçacağı için söktük e, kitleme aparatımızı. Buradaki egzantriğe bakacaksınız. Bu tık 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 ileri geri oynayacak. Evet Batuhan, top sende. Şu an basıyorum. Görüyorsunuz. Kendim buradan solenoidi veriyorum. Emmeye bakın. Parmağım gözüküyor mu? Geldi gitti. Görüyorsunuz. Şu an her şey olması gerektiği gibi. Vanos testimizi de yaptık. Artık aa. Bir saniye, bunlar gitmiş. Heh. Oğlum kamera kaymış, söylesenize. Şu an egzozumuz alt taraf ve üstü emme. Her şey olması gerektiği gibi yerinde. Motorumuz artık araca konmaya hazır. Bombunu da çektik zaten. Geri kalan üst kültür kapağını temizleyelim, takalım, toplayalım ve işi bitiriyoruz. Hadi bakalım. Başladık.
Suat abi muhtemelen kaydetmeye başladık. Şöyle bakayım. Nasıl duruyor? Çok, bayağı çok seksi duruyor yani.
Bir bak abi.
Çok yakışıklı.
Bir şey var ya. Lan oğlum ses çıkarmayın, abimle fotoğraf çekiliyorum. <laughs> Hayır.
Evet evet ama
Sen elinde poşetle. Şöyle göstereyim size. Heh. Motorumuzu bitirdik. Devam artık. Burada yağ kütüğünü vesairesini takacağız. Sonrasında zaten araca montajlayacağız. Diğer videolarda görüşmek üzere.